Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, üniversitemize bağlı sağlık, uygulama ve araştırma hastanelerini ziyaret ederek hasta, hasta yakınları ve sağlık çalışanlarıyla bayramlaştı. Ramazan Bayramı'nın ikinci gününde ilk ziyareti sabah saatlerinde İbni Sina Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne gerçekleştiren Rektör Ünüvar'a, hastane başhekimimiz Profesör Doktor Kemal Osman Memikoğlu, başhekim yardımcılarımız ve diğer hastane yöneticilerimiz eşlik etti. Acil servis, endokrinoloji ve metabolizma, genel dahiliye, kulak burun boğaz bölümleri başta olmak üzere hastanenin pek çok birimini ziyaret ederek hasta ve hasta yakınlarına geçmiş olsun dileklerini ileten Ünüvar, bayram mesaisinde olan sağlık çalışanlarıyla sohbet etti. Ünüvar hem hasta ve hasta yakınlarının hem de sağlık çalışanlarının bayramlarını tebrik etti.
Hemşire, tüm doktor muhteşem kibar kişiler. İngiltere olmaz bulmak.
Daha sonra beraberindekilerle Cebeci Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne geçen Rektör Ünüvar, burada da onkoloji, çocuk acil ve kalp merkezinde hasta, hasta yakınları ve sağlık çalışanlarını ziyaret ederek bayramlarını kutladı. Rektör Ünüvar ve beraberindekiler her iki hastanede de bayramlaştıkları sağlık çalışanlarıyla anı fotoğrafı çektirdi.